Merhaba, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pet Shop denetimini yapıyoruz. Yenişehir Belediyesi adına. Yenişehir Zabıta'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz. Özellikle dikkat ediyoruz. Zaten müşterilerimize dikkat ediyoruz.
Köpek olarak bu Arjantin Dogo, Pitbull.
Yok, hayır, hayır, hayır.
Onları satmak yasak.
Hayır, hayır, öyle bir şeyimiz zaten yok biz.
Cinsi nedir bunun?
Pomerya.
Pomerya. Tamam.
Yorkshire, bir de Amerikan Bully diye.
Evet, altı ırk var.
Ha, O ırkları beslemek, üretmek, sahiplenmek, sahiplendirmek, ondan sonra hediye etmek, her şey komple yasak.
Evet.
Veterineriniz mi?
Evet.